Cevat Karabağ ve Burak Sezen'in swapları.
Birini sen alır mısın?
Tabii. Cevat Karabağ'ınkini ben aldım.
Şu bahçede bulunan kusmuktan alınan örnekle de bir karşılaştırmasını yapalım.
Tabii, merak etme sen.
Tamam, sağ ol.
Gel Zeynep.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Yer misin?
Teşekkür ederim başkomiserim.
Gerçi bir şey kalmadı ama.
Burak ve Cevat'tan alınan swapların karşılaştırması bitti başkomiserim. Evde bulunan kan Cevat'a ait.
Ya kusmuk?
Maalesef ikisiyle de tutmadı. Kusmuktan aldığımız DNA başka bir erkeğe ait.
Tamam. Ben Cevat'ı hemen sorguya aldırtıyorum.
Tamam Zeynep. Cevat Bey, Alpay Bey'in evinde bulduğumuz kan size aitmiş. Olay günü eve gitmişsiniz.
Evet gittim.
Neden daha önce söylemediniz?
Sormadınız ki.
Allah Allah. Her şeyi sormamız mı gerekiyor ya? Adam ölmüş. Siz o gün evine gitmişsiniz. Ne diye söylemediniz?
Olay günü Alpay Bey'in evine neden gittiniz?
Avukat Alpay'ın beraat edebileceğini söyleyince çok sinirlendim. Hastaneyi aradım. Sekreter eve gittiğini söyledi. Ben de görüşmek için eve gittim.
Yanınıza bir de elektroşok aleti aldınız.
Yapmayın. Neden böyle bir şey yapayım ki?
Sizi dinlemesi için.
Çok saçma. Ne yapacaktım yani? Elektroşok cihazıyla Alpay'ı bayıltıp sonra öldürecek miydim?
O sinirle aklıma gelmedi demeyin bana.
Maalesef hayır. Hiç aklıma gelmedi. O an tek düşündüğüm şey o genç kızdı.
Bak ben de çok üzgünüm. Ama artık olan oldu.
Üzgünsün ha. Bari yalan söyleme Alpay. Senin yüzünden mesleğimden utanır oldum.
Tek suçlu benmişim gibi davranma bana.
Değil misin? Kızı kurtarabilirdik. Yaşayabilirdi. Hatanı kabul etseydin şimdi hayatta olacaktı.
Her şeyi benim üzerime yıkmaktan vazgeç artık. Senin suçun yok muydu?
Tek suçum onu sana göndermekti. Onun katili sensin Alpay.
Suçlu çıkacağın için çıldırdın tabii. Bir de asla doktorluk yapamayacaksın.
Suçu bana atarak kurtulacağını sanıyorsan yanılıyorsun Alpay. Sana yemin olsun ömrümün sonuna kadar peşinde olacağım. Aynı şeyi bir daha başkalarına yapamayacaksın.
Allah kahretsin.
Sinirden burnum kanamıştı. Ben de çekip gittim.
Her şey olup bittikten sonra öylesine çekip gittiniz, öyle mi?
İnanın yanlış iz üzerindesiniz. Alpay'ı ben öldürmedim.
Sen öldürmediysen kim öldürdü?
Karısına neden sormuyorsunuz?
Karısına mı?
Evet, Alpay Simin'in bir ilişkisi olduğundan şüpheleniyordu.
Sekreteri de aynı şeyi söyledi. Sanırım Burak Bey'den şüpheleniyormuş.
Burak mı? Doktor Burak mı?
Evet, Alpay'ın asistanı.
Sanmıyorum. Bence Simin'in spor hocasıyla ilişkisi vardı.
Spor hocası mı?
Evet, onları birkaç kez cimde gördüm. Çok samimiydiler.
Tanıyor musunuz bu adamı?
Evet, Okay Alacalı.
Adresi? Adresini biliyor musunuz?
Bilmiyorum ama çalıştığı spor salonundan bulabilirsiniz.
Okay'ın adresini öğrendik başkomiserim.
Tamam, sen Okay'la görüşmeye git.
Ne yapalım? Savcılıktan izin çıkartıp evinde aratalım mı?
İyi olur. Cevat'ın evini de aratmamız gerekebilir.
Tamam, onu ben hallederim, merak etmeyin.
Okay Alacalı, 33 yaşında, spor hocası.
Anlayamadım. Siz şimdi benim Alpay Bey cinayetiyle alakam olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Yok mu?
Yok tabii ki.
Ya karısıyla?
Anlayamadım.
Birader sen de onu anlayamadım, bunu anlayamadım. Soru gayet basit. Simin Hanım'la ilişkiniz var mı yok mu?
Sadece spor hocasıyım o kadar.
Sevgiliniz değil yani.
Yok komiserim, ne sevgilisi?
Onun evine de gitmemişsinizdir.
Evine niye gideyim komiserim? Sadece spor salonunda çalışıyoruz o kadar. Hepsi bu.
O da buraya gelmemiştir.
Tabii ki gelmedi.
İyi madem. O zaman evde bir araştırma yapmamızın sakıncası yok herhalde.
Kusura bakmayın, arama izniniz var mıydı?
Güzel mi, beğendin mi?
Çıktı mı sonuçlar? Çıktı. Alpay'ın evindeki kupanın içinde bulunan protein tozu, Okay'ın evinde bulunan tozlardan biriyle birebir örtüşüyor.
Ve Okay'ın evinde bulunan saç teli Simin'e aitmiş.
Yani Okay'ın Alpay'ın karısıyla ilişkisi varmış.
Öyle gözüküyor.
Edinilen son bilgiler üzerine Okay Alacalı ve Simin Topuz çapraz sorguya alındı.
Bize yalan söylediniz.
Hayır, ben sadece Burak'la ilişkim olmadığını söyledim.
Yani Okay'la ilişkiniz olduğunu kabul ediyorsunuz.
Evet. Spor salonunda tanıştık Okay'la. Etkilenilmeyecek gibi değildi. Yine de çok direndim. Ama yapamadım.
Yine de bize yalan söylediniz. Olay günü kocanız evden çıktıktan sonra alışverişe gittiğinizi söylediniz. Ama aslında evde Okay'la beraberdiniz.
Evet ama Alpay'ın ölümüyle bir alakamız yok bizim. Yani Alpay ameliyata gidince ben de Okay'ı aradım. Hemen geldi. Hadi bırak şunu da yukarı çıkalım.
Dur iki dakika güzelim, acelen ne? Spordan sonra içmem lazım şunu.
Hadi.
Ya dursana.
Alpay. Alpay. Alpay yanlış anladın.
Tek kelime bile etme. Defolun gidin evimden.
Yapacak bir şey yoktu zaten. Simin'e çıkıp bana gittik.
Tabii. Ama önce çantanızdan elektroşok aletini çıkardınız.
Ne?
Sonra adamın ellerini bağlayıp ağzını bir güzel bantladınız.
Ne bantı komiserim, ne diyorsunuz siz?
Kaza süsü vermek için adamın kafayı sehpaya vurdunuz.
Nereden çıkarıyorsunuz bunları ya?
Sonra gaz alarmını kesip hallettiniz.
Ben bunları dinlemek zorunda değilim.
Otur ulan yerine. Sonra sütü ocağa koyup taşırdınız. Gaz eve dolmaya başlayınca da evi terk ettiniz.
Bunlar tamamen saçmalık.
Kes lan sesini! Sonra söylediğiniz gibi eve gidip keyifle adamın ölüm haberini beklemeye başladınız değil mi?
Yeter ya!
Yalan mı lan? Yalan mı? 1,5 milyon lira için öldürmediniz mi adamı?
Yeter dedim. Ben bunları dinlemek zorunda değilim. Elinizde delil falan yok. Beni burada tutamazsınız.
Otur ulan yerine.
Oturmazsam ne olur lan?
Ben oturturum birader.
Neredeyse adamın kolunu kırıyor musun Selim?
<sighs> Ne yapayım başkomiserim ya? Adam resmen kafa tuttu bana.
Sinirlerine hakim olacaksın.
Adam kendi kaşındı. Ben bir şey yapmadım.
Ne olursa olsun böyle davranamazsın. Sen komisersin. Diğer polis arkadaşlara örnek olacaksın.
Ya haklısınız tamam da bir görmeniz lazımdı adamı. Bir elini kolunu kaldırıyor falan, ağzına çakmadığıma dua etsin o.
Adam şikayetçi, ne yapacağız şimdi?
Vallahi bilmiyorum, siz nasıl uygun görürseniz yani.
Neyse, şimdi şu olaya konsantre olalım. Ne diyorsun? Simin'le Okay mı yaptı?
Vallahi bundan sonra benim bir numaralı şüphelim Okay.
Cevat'la bilgiye ne diyorsun?
Yani onların da güçlü motivasyonları var. Ama ikisi de bana cinayet işleyecek tiplermiş gibi gözükmüyor.
Daha fazla bilgiye ve kanıta ihtiyacımız var.
Tamam. Şu Alpay'ın sekreteriyle bir daha görüşelim. Belki davayla ya da Okay'la ilgili bir şeyler söyleyebilir bize.
Simin Hanım'ın sevgilisi Okay mıymış?
Siz Okay'ı nereden tanıyorsunuz?
Alpay Bey'in spor hocasıydı. Cevat Bey tavsiye etmişti hatta.
Cevat Bey mi?
Evet, gittiği spor salonunda hocaymış. Tavsiye edince Alpay Bey de aynı salona yazılmış.
Tabii daha sonra da Simin Hanım. Şu Cevat ve Alpay hakkında açılan davayla ilgili bir şey biliyor musunuz?
Tüm süreci ben takip ettim.
Peki sizce Cevat Bey bu dava yüzünden sinirlenip Alpay'ı öldürmüş olabilir mi?
Ya da Bilge Hanım.
Davacı mı?
Evet.
Ben işin o kısmını bilemem. Ben en çok mahkeme günleriyle, evraklarla falan ilgilenirim. Bunu siz Burak'a sorun.